Merhaba arkadaşlar, bugün sizi dünyanın en tehlikeli ve en ölümcül on hayvanıyla tanıştıracağım. Peki hangileri bu listeye girmeye başardı ve neden bu kadar tehlikeliler? İşte bu videoda yıl içinde kaç kişiyi öldürdüklerinden yaşadıkları bölgelere kadar birçok çarpıcı bilgi öğreneceksiniz. Hadi gelin bu ölümcül yolculuğa birlikte çıkalım. Şimdi dünyanın en tehlikeli onuncu hayvanına bakalım. Mavi halkalı ahtapot. Mavi halkalı ahtapot gerçekten küçük ama inanılmaz derecede tehlikeli bir canlı. Boyut olarak sadece bir golf topu kadar ama bu sizi aldatmasın, zehri tam anlamıyla ölümcül. Peki nasıl bir tehlike? İnsan vücudunu tamamen felç ediyor ve nefes almayı durdurabiliyor. Dahası buna karşı bilinen bir panzehir yok. En ilginç kısmı bu ahtapot genellikle tehlike anında derisindeki mavi halkaları belirginleştiriyor. Bu size benden uzak dur demenin bir yolu. Genellikle Avustralya kıyılarında yaşıyor ve yılda üç ila beş kişi bu canlı yüzünden hayatını kaybediyor. Dalgıçsanız ya da sahilde yürüyorsanız bu küçük arkadaşla karşılaşmamak için dikkatli olun. Şimdi dünyanın en tehlikeli dokuzuncu hayvanına bakalım. Ölüm avcısı akrep. Bu akrep tam bir çöl savaşçısı. Ölüm avcısı akrep Kuzey Afrika ve Orta Doğu'nun sıcak çöl bölgelerinde yaşıyor. Sarımsı rengiyle pek dikkat çekmez ama bu onun tehlikesiz olduğu anlamına gelmez. Zehri özellikle çocuklar ve yaşlılar için ölümcül olabilir. Peki yılda kaç kişi bu akrep yüzünden hayatını kaybediyor? elli ila yüz kişi arasında. Ama ilginç bir şey daha var. Bu akrebin zehri kanser tedavisinde araştırılıyor. Düşünsenize, bir yandan tehlikeli ama bir yandan da hayat kurtarabilir. Çölde gezerken ayaklarınıza dikkat edin. Çünkü genelde savunma amacıyla saldırır. Şimdi dünyanın en tehlikeli sekizinci hayvanına bakalım. KralKobra. Şimdi size yılanların kralını tanıtıyorum. KralKobra, dünyanın en uzun zehirli yılanı olduğunu biliyor muydunuz? Boyu tam beş buçuk metreye kadar çıkabiliyor. Zehri inanılmaz güçlü, tek bir ısırık bir fili bile öldürebilir. Ama merak etmeyin, genelde insanlardan uzak durmaya çalışır. KralKobra Hindistan ve Güneydoğu Asya'da yaşıyor. Hindistan'da her yıl yılan ısırıkları nedeniyle beş bin kişi hayatını kaybediyor ve bu ölümlerin bir kısmından KralKobra sorumlu. İlginç bir bilgi daha. Bu yılanın tükürüğü hem panzehir hem de araştırmalar için kullanılıyor. Yine de kralı rahatsız etmemeniz en iyisi. Şimdi dünyanın en tehlikeli yedinci hayvanına bakalım. Kutu deniz anası. Kutu deniz anası denizlerin sessiz ama ölümcül avcısıdır. Avustralya kıyılarında yaşar ve neredeyse görünmezdir. Saydam vücudu yüzünden fark edilmesi çok zordur. Dokunaçlarına dikkat edin çünkü zehri kalbi durdurabilecek kadar güçlüdür. Yıllık ölümler elli ila yüz arasında değişiyor. Peki bu canlının dokunaçları ne kadar uzun olabilir dersiniz? Tam üç Metreye kadar. Eğer Avustralya'da denize girmeyi düşünüyorsanız mutlaka güvenli alanlarda yüzün. Çünkü bu canlının sokması acil müdahale edilmezse ölümcül olabilir. Kutu deniz anası denizin gerçek bir hayaletidir. Şimdi dünyanın en tehlikeli altıncı hayvanına bakalım. KaraDulÖrümceği. KaraDulÖrümceği küçük ama çok etkili bir avcı. Bu örümceği siyah vücudu ve üzerinde bulunan kırmızı desenlerle kolayca tanıyabilirsiniz. Özellikle dişi karadul oldukça tehlikelidir. Isırığı kas spazmlarına ve sinir sistemleri hasarlarına neden olabilir. Neyse ki modern tıbbın gelişmesiyle ölümler oldukça azaldı. Yılda beş ila on kişi karadulun zehri yüzünden hayatını kaybediyor. İlginç bir bilgi daha, adını çiftleşme sonrası erkekleri yemesiyle alıyor. Evde ya da bahçede bir karadul görürseniz ona yaklaşmamak en iyisi. Şimdi dünyanın en tehlikeli beşinci hayvanına bakalım. Mavi zehirli ok kurbağası. Mavi zehirli ok kurbağası yağmur ormanlarının renkli ama ölümcül sakinlerinden biridir. Parlak mavi rengi avcıları caydırmak için bir uyarıdır. Bu kurbağanın derisindeki toksin o kadar güçlüdür ki tek bir kurbağa on yetişkini öldürebilir. Kolombiya'daki yerliler bu kurbağaların zehrini mızraklarının ucunda kullanır. Ama iyi haber, bu kurbağalar sadece doğal ortamlarındayken zehirli olurlar. Yani esaret altındakiler tehlikeli değildir. Mavi zehirli ok kurbağası her yıl bir ila iki insanın ölümüne neden olur. Parlak renkleri onları güzel gösterse de kesinlikle dokunmamalısınız. Şimdi dünyanın en tehlikeli dördüncü hayvanına bakalım. TaypanYılanı. Avustralya'da yaşayan taypan yılanı dünyanın en güçlü yılan zehrine sahiptir. Öyle ki bir ısırığıyla insanı otuz dakika içerisinde öldürebilir. Ama bu sizi korkutmasın çünkü taypan genelde çok ürkek bir yılandır ve insanlardan uzak durmaya çalışır. Zehrinin gücü yüzünden ona sakin katil deniliyor. Yılda bir ila on kişi taypan yılanı nedeniyle hayatını kaybediyor. Panzehir geliştirmeden önce ölüm oranı yüzde yüzdü. Avustralya'ya gitmeyi planlıyorsanız bu tehlikeli yılanla mesafenizi korumayı unutmayın. Sıra dünyanın en tehlikeli üçüncü hayvanında. Zehirli taş balığı. Zehirli taş balığı tropikal sulardaki en tehlikeli balıklardan biridir. Deniz tabanında hareketsiz durur ve görünümüyle bir kayayı andırır. Üzerine basarsanız dikenlerinden zehir salgılar. Bu zehir dayanılmaz bir ağrıya ve kalp durmasına neden olabilir. Dokunaçlarındaki zehir dalgıçlar ve denizciler için büyük bir tehlike oluşturur. Her yıl on ila elli kişi taş balığı yüzünden hayatını kaybeder. Çıplak ayakla deniz tabanında yürürken çok dikkatli olun çünkü bu balığı fark etmek neredeyse imkansız. Dünyanın en tehlikeli ikinci hayvanı KaraMamba yılanı. KaraMamba Afrika'nın en hızlı ve en ölümcül yılanıdır. Saatte yirmi kilometre hızla hareket edebilir. Zehri öyle güçlüdür ki Bir ısırığıyla yirmi insanı öldürebilir. Panzehir tedavisi olmazsa ölüm oranı yüzde yüzdür. KaraMamba genellikle savunma amacıyla saldırır ve oldukça agresiftir. Yılda yüz ila iki yüz kişi KaraMamba yüzünden hayatını kaybediyor. Ama şunu unutmayın, çoğu yılan gibi KaraMamba da rahatsız edilmediği sürece saldırmaz. Afrika'da bu yılanla karşılaşırsanız hızlıca uzaklaşmak en iyi seçenektir. Sıraladığım bütün hayvanlar inanılmaz tehlikeliydi ama sıradaki biraz daha korkutucu olabilir. Hazır mısınız? Şimdi dünyanın en tehlikeli birinci hayvanına bakalım. Okçu deniz yılanı. Dünyanın en zehirli hayvanı olarak bilinen okçu deniz yılanı Hint ve Pasifik Okyanusu'nda yaşar. Bu yılanın zehri öylesine güçlü ki sadece birkaç miligramı binlerce insanı öldürebilir. Neyse ki bu yılan genelde oldukça sakin bir doğaya sahiptir. Deniz yılanı ısırıkları en çok balıkçılarda görülür ve yılda elli ila yüz kişinin ölümüne neden olur. İnce ve zarif yapısıyla denizde yüzdüğünüzde fark etmeyebilirsiniz ama onunla karşılaşırsanız mesafeyi koruyun. Sakinliği sizi aldatmasın. Evet arkadaşlar, dünyanın en ölümcül hayvanlarını birlikte keşfettik. Bu canlılar doğal hayatta ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini bize bir kez daha hatırlattı. Ama unutmayın, bu hayvanların saldırgan olmadığını, çoğunun sadece savunma amacıyla tehlikeli hale geldiğini de gördük. Yani doğaya saygı duyup mesafemizi korursak hem biz hem de onlar güvende olur. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Hangi hayvan sizi daha çok korkuttu? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.